Hadi açın şu telefonu.
İşan telefonun çalıyor.
Baksana meşgulüm.
Sonra oynarsın, gel aç şunu.
Hadi.
Alo?
Alo. Kiminle görüşüyorum?
Bayım, neden bu kadar bağırıyorsunuz? Sakince konuşsanıza.
Beyefendi, kızımı alıp götürmüşsünüz. Bir de sakince konuşmamı söylüyorsunuz. Şu anda ne kadar endişeliyim haberiniz var mı? Kızım Pari yanınızda değil mi? İyi mi peki? Ona bir şey oldu mu? Peki bir şeyler yedi mi? Ağlamıyor değil mi? Hem siz benim kızımı nasıl alıp götürebilirsiniz? Kimden izin aldınız?
Tamam, sakin olun. Pari gayet iyi. Siz Pari'nin babasısınız değil mi? Buyurun, konuşun onunla.
Ya, evet, verin.
Hey Pari. Gel, baban arıyor.
Merhaba yakışıklı. Yakışıklı ağlıyor mu?
Bağırdı mı yani? Şuna baksana. Hem kızını evimize alıyoruz hem de sana ters ters konuşuyor.
Önemli değil canım. Babası sonuçta. Endişeli. Hatta onun yerinde ben olsaydım ve Mishti'nin başına böyle bir şey gelseydi ben de kontrolden çıkardım.
Hem telefonuna ulaşılamıyor hem de ağlıyor musun? Ağlaması gereken benim.
Bir de soruyor musun? Neden mi ağlıyorum? Sen de ağlıyorsun. Üzgünüm kızım. Çok özür dilerim. Doğrusu bugün gittiğim yerde telefon hiç çekmiyordu. Çok özür dilerim. Bir daha olmayacak. Tamam mı kızım? Hadi ama bak sil, sil gözyaşlarını. Ağlamıyorsun değil mi?
Senin Parin asla ağlamaz. Merak etme, iyiyim ben. Tamam, affettim.
Tamam. Güçlü kızım benim. Tamam kızım, telefonun yanındaki amcaya verebilir misin lütfen?
Evet. Teşekkürler. Hadi o zaman yakışıklı babanın yanına. Hı?
Hı?
Hadi.
<laughs> Evet. <laughs> El çakma zinciri.
Bitir onu.
Evet hemşire söyle. Aa, tamam peki sen hayati bulgularını kontrol et, ben hemen geliyorum. Tamam. Üzgünüm, gitmeliyim.
Acil vaka mı?
Pari ile Mishti ne olacak?
Merak etme. Neden o kadar okumadım biliyor musun?
Çünkü derslerin kötüydü.
Evet, <laughs> o da var. Ama aslında otel işi çok kolay. Senin mesleğinse sen doktorsun. Herkese bakman gerekiyor. Tüm hastalarla tek tek ilgileniyorsun. Neden bana bakıyorsun? Yürü hadi. Ben bunlarla ilgilenirim. Ayrıca lütfen teşekkür etme. Ve ben olmasaydım ne yapardın? Onu da düşünme.
Hoşça kal Pari. Hoşça kal.
Teyze, babamla tanışmayacak mısın?
Çok üzgünüm Pari. Aa, şu an gitmem lazım. Ama sen babana benim selamımı söyle, olur mu? Tamam mı? Ve bir daha görüştüğümüzde babanı da yanında getir. Tamam mı?
Tamam.
Hoşça kal. Hoşça kal canım.
Baba geldi. Pari'nin babası geldi.
Merhaba kızım benim. İşte benim güçlü kızım. Üzgünüm canım, geç kaldım.
İşte Bay Yakışıklı, yani benim babam. Bu da arkadaşım Mishti.
Vay canına. Gel bakalım. Arkadaşın ne kadar tatlıymış. Size ne getirdim biliyor musunuz? Hayır mı? İşte. Tada!
Teşekkür ederim baba.
Teşekkürler amca.
Sana da teşekkür ederim. Pari'ye çok iyi bakmışsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.